Zigmund Adamski, bin dokuz yüz yirmi üç yılı Ağustos ayında doğdu. Hayatının büyük bir kısmını ülkesi Polonya'da geçirdikten sonra, bin dokuz yüz elli yedi yılında Lotti ile evlendi. Üç yıl sonra çift, İngiltere Yorkshire yakınlarında bulunan Tingley'e taşındı. Bu çift herkesle iyi geçinir ve çevresinde sevilirlerdi. Ancak tarihler Haziran ayı bin dokuz yüz seksen yılını gösterirken gizemli bir durum yaşandı. Zigmund Adamski biraz yiyecek almak için yerel dükkanlara doğru kısa bir yürüyüşe çıktı. Sokakta gördüğü komşularından birini samimi bir şekilde selamladı. Bu onun hayatta görüldüğü son seferdi. Adamski gibi bir adamın haber vermeden günlerce kaybolması tamamen karakterine aykırıydı. Ertesi gün vaftiz kızının düğünü olacaktı. Ama Adamski bir daha geri gelmedi. Kaybolmasından beş gün sonra, Adamski'nin cesedi yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıkta, Todmorden kasabasında bulundu. Todmorden o dönemde U F O'ların görüldüğü ve gezdiği yer alarak anılıyordu. Bundan dolayı Todmorden'e U F O yolu ismi verilmişti. Bu herkesin aklına, Adamski'nin uzaylılar tarafından kaçırılarak öldürüldüğünü getirdi. Adamski'nin cesedi bulunduğunda yerden yaklaşık beş metre yükseklikte bir kömür yığınının üzerinde duruyordu. Adamski kendisi de bir madenciydi. Olaya bakması için Alan Godri isimli polis şefi görevlendirildi. Alan Godri, cesedi elinden geldiğince inceledi ve ölüm nedeninin kalp krizi olduğunu belirledi. Ancak cevaplanması gereken bazı sorular vardı. Bu basit bir kalp krizi vakasıysa, o zaman ceset neden beş metre yüksekliğindeki bir antrasit yığınının üzerine yüzü aşağı bakacak şekilde yerleştirildi? Herhangi birinin yukarı veya aşağı tırmandığına dair hiçbir kanıt olmadığından, Adamski'nin cesedinin büyük olasılıkla yukarıdan oraya bırakıldığı tahmin ediliyordu. Sıcak bir yaz gününün ortasında görülmeden nasıl yukarıdan indirilebilirdi? Bulunduğunda Adamski'nin sokaklarda uyuduğuna dair hiçbir işaret yoktu ve herhangi bir tıbbi sorunu varmış gibi görünmüyordu. O sırada hastaneye gitmemişti ve ortadan kaybolduğu sırada iyi yemek yemişti. Olay yerinde herhangi bir boğuşma izine rastlanılmadı.
Genç polis ayrıca Adamski'nin boynunda, başında ve omuzlarında gizemli yanıklar olduğunu bildirdi. Godfrey daha sonra Adamski'nin ölesiye korkmuş gibi göründüğünü söyledi. Adamski'nin giyinişinde de bir gariplik vardı. Gömleği, saati ve cüzdanı ortada yoktu. Pantolonu ve ayakkabıları kabaca bağlanmıştı. Beş gündür kayıp olmasına rağmen sakalı henüz bir günlüktü. En tuhafı ise boynundaki ve omuzlarındaki garip yanık izleriydi. Bu yanıkların tümü, tanımlanamayan jel benzeri bir maddeyle kaplıydı. Otopsi sonucunda ise kesin ölüm nedeni ne kalp krizi yazılmıştı. Olayın gerçek sebebi tam olarak aydınlatılamadı. Bu olaydan sonra Godfrey başka bir olaya atandı. Olay şu şekildeydi. Bir belediye arazisinde ineklerin görünüp kaybolduğu bildirildi. Olay yerinde araştırma yapmak isteyen Godfrey, araştırmak için yola çıktı. Saat sabah beş sıralarıydı. Godfrey Burnley Road'da devrilmiş bir otobüsü uzaktan gördü. Hemen otobüse doğru yardım etmek için gitti. Ama otobüse yaklaştıkça aslında gördüğü şeyin bir otobüs değil yerden beş metre yükseklikte bir cisim olduğunu anladı. Godfrey, istasyonuyla bağlantı kurmak için çok sayıda girişimde bulundu ve bunların tümü başarısız oldu. Polis memuru tüm gördüklerini çizmeye karar verdi. Tüm yolu kapatan elmas biçimli bir nesne çizdi. Olaydan yarım saat sonra Godfrey kendisini aynı yolda devriye arabasının içerisinde buldu. Çizmeleri tabanlarından yarılmıştı, bu da onun iradesi dışında yolda sürüklendiğini gösteriyordu. Yolda geri döndüğünde nesneden hiçbir iz yoktu. İnek sürüsü daha sonra kilitli bir kapının arkasındaki bir tarlada keşfedildi. Çamurlu alanda toynak izinin olmaması, ineklerin kapıdan girmediğini gösteriyordu. Daha sonra birkaç başka polis memurunun ve bir otobüs şoförünün aynı sabah tuhaf ışıklar gördüğü ortaya çıkmasına rağmen, Godfrey'in iddiaları polis için bir utanç kaynağı olarak görüldü. Godfrey'in olayının gazetelere sızdırılmasından ve uluslararası bir haber haline gelmesinden birkaç hafta sonra müfettiş ofisine çağrıldı. Kendini bakanlıktan gelen adam olarak tanıtan koyu renk takım elbiseli ve kravatlı bir adam oturuyordu. Yanında Godfrey'in garip araç çizimini içeren bir dosya vardı. Godfrey'in dosyanın geri kalanını görmesine izin verilmedi. Ancak dosyanın aynı zamanda akşamki olayları ve Zigmund Adamski'nin gizemli ölümü hakkındaki raporunu da içerdiğini düşünüyordu. Adam Godfrey'e gördüklerini kimseyle konuşmayacağına dair resmi sırlar yasası üzerine yemin etmesi gerektiğini söyledi. Godfrey isteksizce kabul etti.
Genç polis bu adamla sonraki birkaç gün içinde birkaç kez karşılaştı. Takip edildiği belliydi. Sonunda Godfrey bir barda adamla yüzleşerek ona uzaklaşmasını söyledi. Adam ortadan kayboldu ve bir daha görülmedi. Kimdi bu gizemli adam? Onu uyarmak için gönderilen bir M I beş ajan mıydı? Godfrey buna inanıyor, ancak başka bir teori, yabancının aslında Batı Yorkshire polisinden olduğu ve Godfrey'i daha fazla dikkat çekmemek için basınla konuşmaması konusunda uyarmak için gönderildiği şeklindeki teoridir. Yorkshire Karındeşen davası hakkında zaten hatırı sayılır miktarda kötü tanıtım alıyorlardı. Karındeşen konusunu da ileriki videolarımızda ele alacağız arkadaşlar. O da bambaşka bir gizem konusu. Her neyse, bu olaylardan sonra Godfrey, Wakefield'a transfer edildi. Godfrey daha sonra polisin peşine düştüğünü iddia etti. Ayrıca olayın ailesi üzerinde yarattığı olumsuz etkiden de bahsetti. Keşke U F O'yu hiç görmeseydim, özellikle de çocuklarım üzerindeki etkilerinden dolayı. Polis olarak bir baba olmak kolay değil ama U F O görmüş bir polis olduğumda durum daha da kötü dedi. Godfrey'in deneyiminden sadece bir yıl sonra, Todmorden'de, büyük babasıyla köpeğini gezdirirken, sürekli renk değiştiren uzun, ince, elmas biçimli bir nesne gördüler. Pek çok insan bu merak uyandıran gizemin temeline inmeye çalışsa da, hiç kimse kesin bir cevap bulmayı başaramadı. Adamski'nin durumunda, kıyafetlerinin durumu, kırpılmış saçları, bir günlük sakalı ve garip yanıkları, insanları bugüne kadar şaşırtmaya devam ediyor. Godfrey'e gelince hem işini hem de güvenilirliğini kaybederek birçok kişi için alay konusu haline geldi. Ayrıca ailesini ve evini kaybetti ve alkolik oldu. Tüm bunlara rağmen, o gece başına olağan dışı bir şey geldiğine hala yemin etmektedir. Artı, o sabah tuhaf olayları bildiren tek kişinin o olmaması gibi küçük bir mesele var. Godfrey iki bin on dörtte başka bir yerden geldiğine İncil üzerine yemin ederim. Bu şeyler Todmorden'in yukarısında o kadar çok görüldü ki, bölgeye U F O geçidi diyorlar dedi. bin dokuz yüz seksen yılında Yorkshire'daki küçük bir pazar kasabasında elli altı yaşındaki bir madencinin ölümü ve genç bir polis memurunun hayatını mahvetmesiyle uzaylıların bir ilgisi var mıydı? Cevabı asla kesin olarak bilemeyeceğiz. Peki bu olaylardan sonra ne oldu? U F O araştırmacıları Adamski'nin ailesiyle görüştüler. Adamski'nin bir insanla sorunları olduğu öğrenildi. Adamski'yi onun kaçırmış olabileceği ihtimali düşünüldü. Aile üyeleri, Adamski'nin adam tarafından kaçırılmış ve bir yerlerde bir ahırda tutulmuş olabileceğine inanıyorlardı. O sırada Adamski kalp krizi geçirdi.
Onu kaçıran kişi, Adamski'yi bilinen bir U F O etkin noktasına götürüp uzaylılar tarafından kaçırılmış gibi görünecek bir suç mahalli mi yarattı. Bu vakanın tuhaf gerçekleri, uygun şekilde bağlanmamış giysiler, gözle görülür bir rahatsızlık olmaksızın bir kömür yanının üzerine atılan ceset, tanımlanamayan bir jel maddeyle yalnızca iki günlük olduğu bildirilen yanıklar, yalnızca bir günlük sakal ve bir başka garip polis müfettişinin bir U F O ile karşılaşması, bizi her türlü olası sonucu hayal etmeye yönlendirir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak ve daha fazla gizemli olaylar hakkında bilgi sahibi olmak için abone olup destek verirseniz çok seviniriz. Bildiğiniz gibi abone olmak ücretsiz. Çok teşekkür ederiz.